Avukat Tuncay Demir ben. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Olağanüstü bir dayanışma, olağanüstü bir ilgi alaka gösterildi. Toplum Mertcan Kaya'nın ailesinin yaşadığı acı etrafında kenetlendi. Bu kenetlenme, bu birlik beraberlik bizim için inanılmaz değerli. Tabii ki hangi çabayı, hangi gayreti gösterirsek gösterelim, vefat eden kardeşimizi geri getiremeyeceğiz. Ama faillerin adalete teslim edilmiş olması, delillerin büyük oranda ve sağlıklı bir biçimde toplanıyor olması ve bu birlik beraberlik, bu kenetlenme acımızı büyük oranda hafifletmiş durumda. Sadece aile avukatı değil, ailenin akrabasıyım da aynı zamanda. Onların yaşadığı acıyı, sıkıntıyı, kederi birebir her an takip ediyorum. Gerçekten bu birlik beraberlik bu acının hafifletilmesinde inanılmaz bir panzehir oldu. Ben öncelikle duygu düşüncelerini ifade etsin diye sivil toplum kuruluşları, özellikle Gümüşhane'mizin, merhum Mertcan Kaya ailesinin memleketi olan Gümüşhane'mizin değerli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve başkanları burada. Öncelikle onlara bir söz hakkı tanıyalım. Daha sonra da ailemizi, aile fertlerinin kısaca acılarını paylaşmasına fırsat verelim. Sonrasında da kapanışı yapalım inşallah. Buyurun başkanım.
Kıymetli basın mensupları, değerli halkımız, ben Serkan Kaya, Gümüşhane Şiran Dernekler Federasyonu Genel Başkanıyım. Bugün bu güzide topluluğun 23 yaşında toprağa verdiğimiz Mertcan kardeşimizin bir düğününde, bir askerlik eğlencesinde toplanmasını isterdik. Maalesef elin bir bıçaklama olayıyla kendisini kaybettik. Tabii ki biz burada ne söylersek Mertcan'ı geri getiremeyeceğiz ama burada bizim bu Silivri Adalet Sarayı'nda söyleyeceğimiz adaleti arıyoruz. Nasıl arıyoruz? Meclisteki 600 tane vekilimizin Mertcan yasasını çıkarmasını istiyoruz. Cinayetlerin en az 50 sene ceza almasını istiyoruz veya müebbet almasını istiyoruz. Hayatının baharında biz gençlerimizi geleceğe dair fikir projeleriyle bu ülkeye katma değerlerini değerlendirmek isterken maalesef bu kuşakta 23 yaşında bir genci toprağa verirken yine aynı yaş grubundaki insanlar da cezaevinde. Biz caydırıcılık istiyoruz, adalet istiyoruz. Bugün Bugün kamuoyunun desteğiyle
Yavrum, ben anneannesi olarak idam istiyorum. Onlar benim yavrumu duydular, idam istiyorum.
Evet.
Asılmadığımızın
Burada bir teyzemizin, anneannenin isteği var. Zaten dinimizde kısasa kısas var. Zaten biz bu olaylarda Zaten hukukun ve adaletin zirve yaptığı toplumlar her anlamda ileri gider. Bu memlekete benim de şahsi kanım idamın geri gelmesi, yasaların caydırıcı olması. Bizler Gümüşhane Sivil Toplum Kuruluşları olarak, Gümüşhane Şiran Dernekler Federasyonu olarak yeğenimiz Mertcan'ın davasının sonuna kadar takipçisi olacağız. Burada Akın Kaya ve Filiz Kaya çiftinin her zaman yanında olduğumuzu deklare ediyoruz. Bu işin sonu nereye kadarsa gitsin takipçisi olacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekillerimizin bu yasayı çalışmasını istiyoruz. Mertcan yasasını istiyoruz. Ben en az 50 sene dedim. Anneanne idam dedi. Ama işte ateşler düşüyor.
İdam istiyorum.
Kısasa kısas istiyoruz. Kısasa kısas.
Bir de basın mensuplarımız aracılığıyla burada silaha özendiren filmlerin, dizilerin televizyondan kaldırılmasını talep ediyoruz. Bugün malum dizilerde silah kullanıp insanları öldürenlerin dizilerde karakter olarak hiç cezaevlerine girmemeleri gençlerin kafasında bir kahramanlık olgusu oluşturuyor.
RTÜK göreve, RTÜK göreve, RTÜK göreve.
Evet, bu anlamda bütün göreve çağırmış olalım. Şimdi biz burada ne kadar konuşsak, sabaha kadar konuşsak Mertcan'ı geri getiremeyiz ama yeni Mertcanların ölmemesi için, yaşamaları için ben de idam diyorum. İnşallah adaletin sağlanmasını istiyoruz. Bizler Gümüşhaneli Sivil Toplum Kuruluşları olarak, Şiran Dernekler Federasyonu olarak bu konunun sonuna kadar takipçisi olacağımızın da burada kamuoyu önünde sözünü vermiş olalım. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu kamuoyu desteği için de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Şu an adalet aramanın en önemli yolları kamuoyu maalesef. Yani bizler burayı aslında bu açıklamaları yapmak hiç istemezdik ama adalet de maalesef böyle aranıyor. Bunların da düzenlenmesi için milletvekillerimizi göreve davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ben şimdi sözü Acılı Baba Akın Kaya'ya veriyorum. Buyurun.
Çok konuşuyorum başkanım. Okudum. İçimden gelenleri sadece okudum.
Akın Bey tabii ki ciddi bir duyguseli yaşıyor.
Sen gel, oraya çekemezsen gel buraya.
Bunu anlayabiliyoruz.
Geç geç.
Ben Akın Bey'in duygu düşüncelerine eşlik etmek istiyorum.
Tamam o zaman.
Bir oğlumun öldüğü, bir oğlumun ölümle mücadele ettiği bu vahşeti kimler yaşattıysa Allah'ından bulsun.
Çekeceğin zaman bana söyle, ben çekerim.
Benim ilk andan itibaren tek bir isteğim vardı, o da adaletin yerini bulmasıydı. Devletimizin tüm birimlerinden Allah razı olsun. Soruşturmayı itinayla takip ettiler. Bir nebze de olsa içimde sur septiler. Ben oğullarımın kanı yerde kalsın istemiyorum.
İnşallah.
Devletimizin ve kanunların tüm suçlularına hak ettikleri cezaları vereceğine güvenim ve itimadım tamdır. Bu olayın peşini ne ben ne de devletimiz bırakmayacağına sonsuz inanıyor ve güveniyorum. Tanıyan, tanımayan herkes bana ve eşime destek verdikleri için teşekkür ediyorum.
Çok büyük, çok derin, çok yarası kapanmaz acıların içerisindeyim, üzüntülerin içerisindeyim. Türkiye Cumhuriyeti adaletine güveniyorum.